Herkese merhaba, Fitness Eğitmeni Arda ben. Bugün kısa bir araç içi sohbeti yine yapmak istedim. <clears throat> Sayfanın adını değiştirmiştim. Onunla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Bu arada ee, şöyle görünüyor mu? İçinde ee, tavuk sosisi olan. Ee, burada krem murş diyorlar. <clears throat> Adı neyse. Bugünkü e, <laughs> aracımda tükettiğim şey de bu. Yanında da kahvem var her zamanki gibi. Umarım iyisinizdir. Kanalın adını bir sıfırdan üstündür olarak değiştirdim. Fitness Coach Arda'ydı. Takip edenler bilir. Çok da takipçim yok ama önemli değil. Şimdi bununla ilgili bir şeyler söylemek isteyeceğim. Öncelikle e, sıkıldım çünkü Fitness Coach Arda olarak e, böyle uzaktan belki ilgi çekici olmayabilir. Değişik bir, yani mesela insanlar daha böyle şeyleri seviyor. Daha akılda kalıcı şeyleri seviyor ve ben e, son yıllarda özellikle kendime motto olarak bunu yazdım. Eskiden de hep böyle e, içimde buna benzer bir şey vardı ama son yıllarda özellikle böyle cümle olarak mı diyeyim artık, nasıl diyeyim, aklımda oturan bir sıfırdan üstündür diye aklımda oturan kalıbı motto haline getirdim ve ben bunu e, sayfa isminde de değişiklik yaparak kullanmak istedim. Çünkü benim bakış açımla, benim anlattıklarımla, benim yapmaya çalıştıklarımla inanılmaz örtüşen bir şey ve ben çünkü bu mottoyu seviyorum. Yani hayat boyu gerçekten vazgeçmek istemediğim tek motto diyebilirim. Çünkü ne demek bir sıfırdan üstündür? Şimdi hayatımızda hepimiz doğumla başlıyoruz bir noktada ve ölüm denilen diğer bir noktada, Allah gecinden versin herkese tabii ki de, kimisi için erken, kimisi için geç olan bir noktada sonlanıyoruz. Ondan sonra e, inancımıza göre tabii ki yeni bir başlangıç, bakalım. E, hayırlısı olsun. Şimdi başladığımız noktaya, doğum noktamıza esasında bir sıfır diyebiliriz. Çünkü başlangıç noktasıdır sıfır. Biz hayatımızda büyüdükçe, ilerledikçe, yaşamda kat ettikçe, yol kat ettikçe o sıfırdan uzaklaşmaya başlıyoruz bir şeyler ekleyerek. Konuşmayı öğreniyoruz, bir puan. İşte atıyorum yürümeye başlıyoruz, emekliyoruz önce bir puan. Yürüyoruz, kalkıyoruz ayağa bir puan. Koşuyoruz bir puan. Şudur budur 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 ilerliyoruz. Yani baktığımız zaman hayatta sıfırda durursak doğum anında sadece doğumda durmamız gerekiyor. Hiçbir şey yapmamamız gerekiyor. Ama ilerliyoruz.
Dolayısıyla da matematiksel olarak da bakıldığı zaman bir sıfırdan büyüktür değil mi? Bir sıfırdan üstündür. Yani bu hayat mottosu, felsefesi haline gelebiliyor. Bu aslında stoa ile de çok örtüşür. Bir şeyler yaptığınız müddetçe hayatta hiç önemli değil. Ufacık bir şey, ufacık birisinin hayatına dokunuş, bir yardım. Bir taşı yerden kaldırıp bir kenara koymak. Ne bileyim, birilerine yardım. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Trafikte mesela yoldan karşıdan karşıya geçmek isteyen bir kadın, teyze, amca her neyse yürüyemiyor doğru düzgün. Ona durup yardım etmek bile bir şey yapmaktır, bir katkıda bulunmaktır. <clears throat> Sadece başkaları için de değil, kendiniz için bir değişiklik, ufacık bir değişiklik yapmak, kendini geliştirme adına, kendini değiştirmek adına ne yapıyorsanız yapın, her yaptığınız şey bir olarak düşünebilirsiniz yani. E sıfıra bakıldığı zaman bir sıfırdan üstündür her zaman için. <clears throat> Ama siz hep yerinde sayan, her günü e, hep aynı şekilde yaşayan tip bir insan olursanız bu şekilde <clears throat> hiçbir yere varamazsınız. Hep yerinizde sayarsınız. Düşünsene şu noktadasın, hep hala o noktanın oradasın. Başlangıç noktan şu, sen buradasın. Hep buradasın, hep buradasın. Yıllar geçiyor, hep buradasın veya şu kadarcık ilerlemişsin. Hayır. Hedef olarak koyman lazım. Ben yani uzaklaşacağım, bir şeyler yapacağım, kendime katkı da sağlayacağım. Yapamayacağın zamanlar illaki olacaktır. Herkes şunu düşünüyor. Ya benim param yok, param yok. Ya abi paran yok da. Para zaten bir şeyler yaptıktan sonra, bir şeyler olduktan sonra gelen bir şey. Eğer piyangodur, ıvır zıvır bir şey çıkmıyorsa. E dolayısıyla param yok, param yok diyeceğine örnek veriyorum. Paraya odaklanacağına sen neyi nasıl yapıp da bulunduğun noktadan uzaklaşabilirsin? Ona bir odaklanmayı denesen, inan bana çok daha iyi bir sonuçla karşılaşacaksın. Ha. Yani bir sıfırdan üstündür arkadaşlar. Bu hayatın her alanı için geçerli. Mesela hep üsttekileri görüyor insanlar. Ya işte benim de bir arabam olsa diyor, motosikleti olan birisi. Şöyle bir araba, Audi'm olsa falan. E sen öyle diyorsun da bir başkasının da bisikleti var, o da diyor ki ulan benim diyor şuna bak ya. Şunun gibi diyor iki yüz ellilik bir tane motorum olsa ne güzel ya. Şuna bak, gezer tozarım diyor. Öbürüne bakıyorsun bisikleti yok, ulan bir bisikletim bile olsa diyor. Yani iki tekeri olan bir şey olsun ya. Götürsün getirsin beni diyor bari. Her şeyi geçtim bak şimdi. Tekerlekli sandalyeyle maalesef ki hayatını sürdüren insanlarımız var. Bu herkesin başına da gelebilir. O da diyor ki ya diyor Bilmem ne yapmışım diyor. İki tekerini, bisikletin ıvırını zıvırını. Benim tek isteğim diyor bacaklarım iş görsün ya. Kalkayım ayağa, yürüyebileyim. Bak koşmak da değil ha, koşmayı da geçtim. Yürüyebileyim diyor ya insan. Ya düşünüyor musun? Dolayısıyla sen aslında kendini yüzle kıyasladığın zaman birsin diyelim ki, sen kendini yüzle kıyasladığın zaman o senden çok yukarıda, sen daha birsin. Ama sen hep baktığın zaman senden her zaman daha aşağıda durumda olan, daha aşağıda illa kötü anlamda değil ama senden daha zor durumda olan insanları göreceksin. Sıfır. Yani sana göre sıfır oluyor. Sen yine bir oluyorsun. Bir sıfırdan üstündür. Yani hep bu şekilde düşünmek lazım. Hep böyle ileriye, hep böyle ileriye. Öbür türlü onun bir sonu yok. Araba istersin, daha iyisini istersin. Onu alırsın, şu da olsun istersin. Bu olsun istersin. Anasını satayım en son noktada dersin ki ya adamın helikopteri var ya. Benim bir sürü şeyim var ama helikopterim yok. Yani bitmez bu. Zenginlik, zenginlik özentisi. iPhone on üç olsun on dört istiyor. on dört olsun on beşi bekliyor. on beş, aa şimdi on altı ne zaman çıkacak? iPhone seni kurtarmayacak. iPhone seni kurtarmayacak. O an için seni tatmin edebilir ama senin hayatında daha önemli şeyler olduğunu anlamadığın müddetçe, bir ilerleme kaydetmediğin müddetçe, hep aynı insan olduğun müddetçe sana iPhone on altı değil, iPhone otuz altı da verseler <clears throat> sen hep aynı insan olarak kalmaya devam edeceksin. Yerinde sayacaksın. O bulunduğun noktanın etrafında böyle dolanıp duracaksın. Uzaklaşman lazım. Sürekli bir şeyler yapman lazım. Kendine bir şeyler kat, katkı sağlaman lazım. Geliştirmen lazım. İnan bana o zaman hayatının değiştiğini göreceksin. Pozitif yönde. İnan bana o zaman bütün şartların, her şeyin yavaş yavaş değiştiğini göreceksin. Belki bir anda olmayacak ama bekle, olacak. Sen yeter ki hep de ki bir sıfırdan üstündür abi. Ufacık da olsa bir şey yapacağım. Kitap okuyacağım. Ya gideceğim bir hareket yapacağım. İlla ki spor salonuna yazılmak zorunda değilim. Bak ben demin Decathlon'da sağ olsun ne güzel dışarı alanda bedavaya basket oynama imkanı vermişler. Basket topu almıştım yirmi beş otuz liraya buranın parasıyla her neyse. Geldim mesela havada biraz güneşli atış yaptım. Güvenlikçi bile böyle şey yaptı. Ya ne güzel dedi işte e, hareket yapıyorsun falan filan. Bir, ha- bir hareket, bir aktivite yapıyorsun, ne güzel. Ya burada herkes oynayabiliyor. Ben de mesela geldim oynadım. Ne güzel, illa bugün de spor salonuna gitmedim. E ne oldu? Değişiklik yapmış oldum yani.
Arkadaşlar sürekli bir şeyler yapın. Örnek veriyorum. Hep annen sana yemek yapıyor. Eşin sana yemek yapıyor. Ablan her neyse. Kız kardeşin. Ya bir günde sen yap mesela. Bugün de sen bir sürpriz yap. Bir yemek yap. Bak bu bile ufacık bir şey bile bir değişiklik. Yaptığın her artı seni bir ileri bir yukarı taşıyor. Sonra diyebilirsin işte bir sıfırdan üstündür diye. Ancak o zaman üstün olabilirsin. Ama sen hep aynı, aynı. Bugün kalktım sabah yine aynı şeyler, yine aynı, yine aynı, yine aynı. Herkes bir odaklanmış. Param yok, ne yapacağım? Para, para. Ya paran yok da sen başka ne yapıyorsun? Hayatında neleri değiştirmeye çalışıyorsun? Neler yapıyorsun farklı ki? Sonra bana e, paradan falan bahsediyorsun. Utanmadan. E sen bir şeyler yap bakalım, değiştir bakalım. Belki ondan sonra bir şansın gülecek. Sadece para konusunda değil. Belki bir konuda fark edileceksin. Belki bir konuda seni değerlendirecekler. Başarıya ulaşacaksın belki de. Ya bir şeyler yap ama. Yapmadığın müddetçe sen sıfır olursun. Bir olmak istiyorsan ve bir sıfırdan üstündür diyebilmek istiyorsan o zaman bir şeyler yapman lazım. Sıfırdan farklı olman lazım. Olay bu. Sayfanın adını bu yüzden değiştirdim zaten. Çünkü benim anlattıklarımla, başından beri anlattıklarımla örtüşüyor. İsteyen dinler, isteyen dinlemez. İnsanlar şu anda sosyal medyada hep böyle bir manipülasyon içerisindeler. Hep böyle uyuşukluk, uyutulma içerisindeler. Kimse artık ben kimim abi, neyi ne yapmam gerekiyor demek yerine herkes öyle o ne yapmış, bu ne yapmış. Herkes birbirinin hayatı, internette neler oluyor, o ne söylüyor, bu ne söylüyor. Hep bu. Ama kimse de demiyor ki ya nasıl, neleri değiştirebilirim, ne yapabilirim. Ben bu videoyu sırf izlenimler olsun, coşsun falan diye değil. Belki nacizane hem içimi döküyorum sohbet niteliğinde hem, hem de belki ya bir kişinin bile hayatına bir dokunuş olabilirse bir şey yapmış olurum ya. Anladın mı? Ve belki yarın bir gün daha da fark edilir, izlenir, daha da bir yerlere ulaşılırsa belki bir topluluk gibi, anladın mı? Bir eğitimsel, bir sohbetsel bir çevre oluşur. Bir şeyler yapmak. Yani bu. Ne insanlar görebilirsiniz. Doğru düzgün imkanı yoktur ama hep bir şeyler yapmaya çalışır. Ama ne insanlar görürsünüz. Ee, zenginleşmiştir vesaire ama şu kadarcık birisinin tırnağına faydası olmaz. İşte o maddiyatı var diye büyümüş olmuyor. Hayır. Ne olursunuz kendinizi geliştirin. Her konuda Her gününüz birbiriyle aynı olmasın. Ufacık daha iyi olsun. Bir şeyler yapın. İşte o zaman göreceksiniz ki siz o bulunduğunuz noktadan farklı yerlere gidiyorsunuz. Artık sıfırda değilsiniz. Sonra işte mottoyu söyleyebilirsiniz siz de. Bir sıfırdan üstündür. Bir sıfırdan üstündür de söyleyemedim. Hiç önemli değil. Videolar devamı gelecek. Red Pill ile alakalı olabilir. İnsan ilişkileri. Onun dışında sadece motivasyon olsun diye değil ama eminim ki belki birilerini motive edebilecek. Ee, bilgi amaçlı, özellikle spor konusunda, kendi alanım konusunda ee, bu şekilde bir şeylerle gelmeye çalışacağım. Elimden geldiğince, vaktim olduğunca en azından e, bir şeyler yapmayı seviyorum. Yani konuşmak da benim için bir şeyler yapmaya çalışmak gibi. Kendi tecrübelerimden, duygu düşüncelerimden yola çıkarak belki daha neşeli konular, daha güzel konular da olabilir. Sadece e, yine içimi dökmek istedim. Kanalın isminin belki de ya ne oldu ki, ne oldu bu kanalda neyin nesi veya işte bu sayfanın ismi niye değişti falan diyenler de olabilir. Onunla ilgili olarak da en azından e, mottoyu söylemiş olalım. O zaman ne diyelim? Kendinize iyi bakın. Her zaman hareket edin. Her zaman bulunduğunuz noktadan farklı yerlerde olmaya çalışın. Bir şeyler yapın hayat adına, kendiniz adına. Eminim e, hayatınızın değiştiğini siz de göreceksiniz. Bir sıfırdan üstündür. Kendinize iyi bakın.